Samsun Kent T V ana haber bülteninden iyi akşamlar. Bugün iki Mart iki bin yirmi bir Salı, gündemin öne çıkan başlıklarını sizlere aktaracağız. Samsun'un Çiftlik Caddesi'nde gündüz saatlerinde meydana gelen trafik kazası paniğe neden oldu. Kaza sonucu üç kişinin yaralandığı öğrenildi. Samsun'da Çiftlik Caddesi'nde meydana gelen trafik kazası görenleri hayrete düşürdü. Çiftlik Caddesi'nde bugün öğle saatlerine doğru yaşanan trafik kazasında sıfır altı Z K G doksan iki plakalı jip, otuz dört D F R dört yüz kırk dokuz plakalı araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan otuz dört D F R dört yüz kırk dokuz plakalı beyaz binek araç Çiftlik Caddesi'nde bulunan bir iş yerinin vitrinine girdi. Meydana gelen kazada yayaların da aralarında bulunduğu üç kişinin yaralandığı öğrenildi.
O gitti canım, o mezarlık. Ama burada yaparlar.
Samsun'da cumartesi günü sokağa çıkma yasağı kısıtlamasının kaldırılmasıyla ilgili konuşan Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci, sahil kenarlarında yoğun kalabalık olmaması için özen gösterilmesi gerektiğini söyledi. Türkiye'de en çok vaka ve vaka artış hızına sahip illerin başında gelen Samsun'da Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci, aylar sonra cumartesi günü dışarı çıkma kısıtlamasının kalkmasından dolayı sahilde kalabalık oluşmaması için çaba gösterilmesi gerektiğini söyledi.
Yaklaşık bir yıldır Covid on dokuzla mücadele ediyoruz. Önceki gün e, kontrollü normalleşmeyle ilgili merkez hükümet tarafından bir karar açıklandı. Bildiğiniz gibi cumartesi pazar sokağa çıkamıyorduk. Ancak e, bizim bölgemiz Karadeniz bölgesi ve Samsun e, çok riskli şehirler arasında yer alıyor. O nedenle bizim e, pazar günleri sokağa çıkma yasağımız devam ediyor.
Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci, Samsun'un koronavirüsünde çok yüksek riskli şehirlerden olması nedeniyle vatandaşların pandemiyle mücadelede daha fazla önlem alması için çağrıda bulundu.
Biliyorum çok sıkıldınız evlerinizde, sokağa çıkmak istiyorsunuz. Havalar her gün biraz daha güzelleşiyor ama risk daha bitmedi. Hatta hatta risk öncekilerden daha fazla, daha yoğun. Kontrolü elden bırakmamalıyız, tedbiri elden bırakmamalıyız ve sokağa çıktığımızda, özellikle cumartesi günü sahile yayıldığımızda daha dikkatli olmalıyız. Hem kendi sağlığımızı kontrol etmeliyiz, korumalıyız, hem de yakınımızdakinin, arkadaşımızın sağlığını korumalıyız. O nedenle maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymalıyız. Bir süre daha birbirimizle ilişkilerimizi azaltmalıyız. Aile toplantılarını azaltmalıyız. Cenaze ve düğünlere gitmeyi daha önceki dönemlerde yaptığımız gibi biraz daha sınırlamalıyız. Evet, bu bizim için zor bir karar. Biz dayanışma kültürü güçlü olan bir toplumuz. Birbirimizin acısında ve sevincinde yanında olmak istiyoruz. Ama bu bizim alıştığımız bir süreç değil. yüz yılda gelen bir süreç bu pandemi süreci. O nedenle geleneklerimizi, alışkanlıklarımızı bir süre daha ertelemeli ve tedbiri elden bırakmamalıyız.
Samsun merkezli dört ilde suç örgütüne yönelik düzenlenen operasyon sonucu altmış kişinin gözaltına alınmasının ardından olayla ilgili yeni gelişmeler yaşandı. Samsun Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Samsun'da faaliyet yürüten organize suç örgütüne yapılan operasyon sonucu altmış kişi on dört ayrı suçtan gözaltına alınmıştı.
Samsun merkezle İstanbul, Ordu ve Adana illerinde düzenlenen eş zamanlı operasyonda gözaltına alınan altmış kişiden yirmi biri ifadesi alınmasının ardından serbest bırakılırken aralarında Adana Emniyet Müdür Yardımcısı, Fatsa Ticaret Borsası Başkanı ve iki polis memurunun da bulunduğu otuz dokuz kişi Cuma günü gözaltı sürelerinin uzatılması için Samsun Adliyesi'ne sevk edilmişti. Mahkemece gözaltı süreleri dört gün daha uzatılan otuz dokuz kişi emniyete geri götürülmüştü. Dün Samsun Adliyesi'ne sevk edilen sekiz şüphelinin yedisi adli kontrol şartıyla biri de normal serbest bırakılmıştı. Operasyonda gözaltında bulunan otuz bir kişi de bu sabah Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. üç kişinin mahkemeye çıkarılacağı, yirmi sekiz kişinin de gözaltı sürelerinin uzatılmasının ardından tekrar Emniyet Müdürlüğü'ne götürüleceği öğrenildi. Samsun'da alacaklısından borç verdiği parayı almaya giden şahıs silahlı saldırıya uğradı.
Efendim abi.
Samsun'da bir kişi kendisine elli lira borcu olan şahısın yanına giderek borcunu istemesi sonucu vuruldu.
Senin bana attığın fotoğrafları bir göstereyim mi?
Samsun'un Tekkeköy ilçesinde bir kişi kendisine elli lira borcu olan şahısın yanına giderek borcunun ödenmesini istedi.
Bas bir daha, bas bir daha kapıya. Kapı. Kapı.
Taraflar arasında tartışma çıktı. Çıkan tartışma sonrası elli lira borcu istemeye gelen adam, borçlunun talimatıyla olay yerindeki bir şahıs tarafından vuruldu.
Küfür etti bana direkt. Direkt yani ne bileyim direkt ama küfür edince Erkan küfür etti.
Erkan mı Yasin mi? Evet.
Ben arabanın içinden çektim onu kendime doğru. Çekin. Niye küfür edeyim diye.
Evet.
Çekince onu oradan bağırdı. Atla.
Yaralı şahıs olay yerine gelen yüz on iki ekipleri tarafından ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Verdin sen buna ne zaman alacağını verdin? Kaç para alacağını?
elli lira ya.
elli lira hepsi bu mu? Başka bir şey olmasın bu işte?
Başka bir şey yok. Yok abi. Başka bir şey yok.
Bu elli misin bu?
Yaralı adam elli lira borç verdiğini ve bu parayı isteyince silahlı saldırıya uğradığını belirtti.
Leptin hormonu eksikliği nedeniyle beş yaşında doksan kiloya kadar ulaşan Yağız Berk'te bebek yaşıtları gibi koşarak oynamak istiyor. Samsun'da leptin hormonu eksikliği nedeniyle beş yaşında doksan kiloya ulaşan Yağız Berk'te yaşıtlarıyla sokakta oynamak istiyor.
Konuşmuyor. Sonra yine geri geliriz. Makinalarını göster biraz.
Koronavirüs döneminde kilo alışı daha da artan Yağız bebek solunum cihazına bağlı olarak uyuyor. Samsun'un Tekkeköy ilçesinde yaşayan Sedat ve Sevda Berk'te çiftinin ikinci çocukları olan beş yaşındaki Yağız Berk'te hızla kilo alıyor.
Ee, Yağız şu anda ne durumda? Yağız beş yaşında leptin eksikliği hastası. Ee, doksan kiloya ulaştı. Ee, şu an tek istediğimiz bir an önce Sayın Cumhurbaşkanımızdan tedavisi. Ee, yani ilacımız yasal değil ama yasal olmayan ilacı e, bir an önce Yağız'ın e, tedavisinin olmasını istiyoruz. Evet, e, Yağız Covid döneminde tabii ki hiçbir şey yapamadı. Yağız evden dışarıya çıkamadı. E, kilo alması tabii ki e, artış devam ediyor. E, solunum sıkıntısı devamlı yaşıyor. En ufak bir e, grip döneminde hastaneye gidiyor ve hastanede yatmak zorunda kalıyor. E, yani bizim tek istediğimiz şu anda e, yetkililerden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sağlık Bakanımızdan e, bu cihazlardan kurtulması, çocuğumuzu Yağız'ı tekrardan işte sağlığına kavuşup okula göndermek istiyoruz. Yürüyüp arkadaşlarıyla oynamak istiyor Yağız. Bunları yapamıyor. Ev sadece evde. İşte e, tek istediğimiz bir an önce tedavisine kavuşması. Evet, evet Yağız'a e, artık kaldıramıyoruz. Annesi bel fıtığı oldu. E, yani önceden dört kişi merdivenlerden aşağı indiriyorduk çarşafa sararak. E, şimdi e, sağ olsun bir iş adamı sayesinde bir asansör yapıldı. Yağız bir, bir nebze de olsun rahatladı asansörle. Şimdi aşağıya e, inebiliyor rahatlıkla asansörle kendi başına inip binebiliyor.
E, her geçen gün kilo artışı devam edecek. E, makineye muhtaç kalacak. E, en ufak bir rahatsızlıkla hastaneye yattığı zaman belki bundan daha büyük e, makinelere muhtaç kalacak. E, bizim tek istediğimiz bu makinelerden kurtar, kurtulmak.
Nefes alması, yürümesi, her şey zorlaştı. Artık hiçbir şekilde ben Yağız'la hiçbir yere gidemiyorum. Yani nefes alması da zorlaştı. Okul hayatı başlayacak. Yani ne yapacağız, nasıl olacak? Hayatımız gerçekten çok zor. Ben de artık bir anne baba olarak e, çocuğumun yaşıtları gibi olmasını istiyorum.
Tayyip dede bana ilacımı göster. Dur lan. Şu. Tayyip dede bana ilacımı göster.
Yağız'la dışarıda oynamak istiyorum.
Balıkçı tezgahlarında hamsinin azalmasıyla birlikte mezgit bolluğu yaşandı. Vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gören mezgitin kilosu on liradan satılıyor.
Alın on lira.
Karadeniz'de hamsi yavaş yavaş azalırken tezgahların gözdesi kilosu on T L'ye alıcı bulan mezgit oldu.
Alın on lira abi, var ya on lira hadi.
Kısıtlamanın sona ermesiyle birlikte balık tezgahlarında yoğunluk yaşanıyor. Hamsi fiyatlarının on beş ila yirmi T L arasında değiştiği tezgahların en çok tercih edilen balığı ise on T L'den alıcı bulan mezgit oldu. Karadeniz denince akıllara balığın geldiğini belirten balıkçılar satışlardan ve ilgiden memnun olduklarını ifade etti.
Ee, boyuna göre de değişiyor yani kiloları. on liraya var, yirmi liraya var. İri mezgitler yirmi lira, orta boylar on lira. Hamsi şu anda denizde azaldı yani. Hamsi yavaş yavaş kaçıyor. Bu ay sonu da hamsinin işi biter yani. Şu anda en fazla satılacak balık da mezgitle barbun.
Tezgahlardaki diğer balıkların fiyatları ise şu şekilde: somon, alabalık ve istavrit yirmi beş, mezgit on, barbun on beş, hamsi on beş ila yirmi, tırsi yirmi, çupra ve levrek ise kırk liradan alıcı buluyor.
Alın on lira abi, var ya on lira hadi.
Samsun Kent T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın tekrar on dokuz on dokuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.